Merhaba, ben Şafak Aktan. Polymerupdate Türkiye'ye hoş geldiniz. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek TV ağı Polymerupdate Türkiye TV izliyorsunuz. ABD dolarının değer kaybetmesinin ardından geçen hafta Cuma günü vadeli ham petrol fiyatlarında hafif artış kaydedildi. Cuma günü vadeli Brent petrol 3 sent artışla varil başına 43,34 dolar olurken vadeli Batı Teksas petrolü ise 22 sent artarak varil başına 41,29 dolar seviyesinden işlem gördü. CIF Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları ise Cuma günü metrik ton başına 5 dolar artışla 377 dolar seviyesinde kaydedildi. Avrupa'da geçen hafta propilen fiyatlarında artış kaydedildi. Bu artışı limitli arz, canlı alım ilgisi ve yüksek girdi fiyatları etkiledi. Avrupa'da etilen fiyatları ise artan enerji fiyatları, güçlü talep ve bölgede arzın sıkışık olmasıyla birlikte geçen hafta yukarı yönlü seyretti. Spot ve kontrat propilen fiyatlarındaki artışa rağmen geçen hafta Türkiye'de CFR bazında polipropilen fiyatlarında yatay yönlü hareket kaydedildi. Kurban Bayramı tatili öncesinde bölgede alımların yavaşladığı bildirildi. Türkiye'de CFR bazında yüksek yoğunluklu ve alçak yoğunluklu polietilen fiyatları ise geçen hafta yükseldi. Enerji ve etilen fiyatlarındaki artışlarla birlikte ithalat tekliflerinin yükselmesi bu artışı destekledi. Yüksek girdi fiyatlarına rağmen Türkiye'de CFR bazında lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatları ise durgun alım ilgisinin etkisiyle geçen hafta yatay yönlü hareket gösterdi. Geçen hafta Türkiye'de CFR bazında PVC fiyatları ise yüksek etilen fiyatlarına rağmen düşüş gösterdi. PVC fiyatlarındaki düşüşün durgun talepten kaynaklandığı bildirildi. Avrupa'da Ağustos ayı bütadiyen kontrat fiyatı açıklandı. Ağustos ayında FT Kuzeybatı Avrupa bazında bütadiyen kontrat fiyatı Temmuz ayına göre metrik ton başına 35 euro artışla 385 euro seviyesinde yer aldı. Norveç merkezli enerji şirketi Equinor'un yıllık 900 bin metrik ton kapasiteli metanol tesisinde yeniden üretime döndüğü bildirildi. Söz konusu metanol tesisi bu sene Temmuz ayında bakım çalışması için kapatılmıştı. Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymer Update'e abone olmayı unutmayın. Son 20 yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarınızda kullanabileceğiniz Polymer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren 12.000'in üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz.
Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün 27 Temmuz Pazartesi, Şafak Aktan'ı dinlediniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Facebook.com/polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve @polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.